Bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her gün namazda okuduğumuz Fatiha suresinin sırrını şöyle anlatır. Cebrail aleyhisselam bana dedi ki Allahu Teala sana selam söylüyor ve buyuruyor ki kul benim huzurumda namaza durup Allahu Ekber dediğinde onunla aramızda bulunan perdeyi kaldırırım. Kul elhamdü dediğinde Allahu Teala hamd kime mahsustur diye sorar. O da lillahi diye cevap verir. Allahu Teala Allah kimdir diye sorunca Rabbül Alemin yani alemlerin Rabbidir der. Alemlerin Rabbi kimdir diye sorunca Er-Rahman Rahim'dir. Rahman ve Rahim olan Allah'tır der. Rahman ve Rahim kimdir diye sorunca Maliki Yevmiddin yani din gününün sahibidir der. Bunun üzerine Allahu Teala ey kulum din gününün sahibi benim. Kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım isteriz deyince Allahu Teala ey kulum madem ki yalnız bana kulluk edip yalnız benden yardım istiyorsun o halde istediğini dile ki sana verilsin buyurur. Kul bunun üzerine ihdina bize hidayet et der. Allahu Teala da hangi hidayeti istiyorsun diye buyurur. Kul sıratel mustakim, sıratel mustakim yani doğru yolu deyince Allahu Teala hangi yolu istiyorsun diye sorar. Kul bunun üzerine sıratel lezine en'amte aleyhim yani kendilerine inam ettiğin bahtiyarların yoluna deyince Allahu Teala ey meleklerim siz de şahit olun ki ben bu kulumu kendilerine nimet verdiğim peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber kıldım buyurur. Bunun üzerine kul gayrıl mağdubu aleyhim veleddallin o gadap olunanların ve sapkınların yoluna iletme deyince Allahu Teala tekrar meleklere şahit olun ki ben bu kulumu nimet verdiğim kimselerden kıldım, gazaba uğramışlardan ve sapkınlardan eylemedim buyurur. Kul amin deyince onunla beraber bütün melekler amin derler. Rabbim Fatiha'yı bu manasıyla okuyabilmeyi hepimize nasip etsin ve namazda Allah'ın huzurunda olduğumuzun şuuruyla namaz kılabilmeyi de hepimize nasip etsin.